Selamlar arkadaşlar. Bugün dişi kuşumuzu uçuracağız. Taklalarını sıklaştırdı, artık sökülecek. Birkaç günü kaldı. Birkaç uçuma daha sökülür artık. Uça dursun. Ben size diğer buradaki uçum kümesindeki kuşları da göstereyim. Arasına iki tane daha kuş koydum. Bunlar cücükleri vardı. Bu ikisi. Cücüklerini öldürdüler, bakamadılar. Ben de buraya aldım bari uçsunlar diye. Bu zaten cücük bir kuş. Cücüklükten yeni çıkma. Onu işte sökmemiştik zaten. Hiç uçurmamıştık. Onu uçuracağım. Bunu sökeceğim. Burada cücüğümüz var zaten. 4 tane de burada cücük var. Bir bakın, bir tanesi orada. İki tanesi de şurada. Bu uçurduğumuzun eşi bu. Gök kuş. Bunları da zaman zaman uçurur atarım. Bakın kuş orada yükselmiş biraz.
Bak bak. Dalışları falan iyi. Sadece artık hani geldiğinde gibi böyle bir yukarıya doğru oynaması kaldı. Onu da yakında yapar diye düşünüyorum. Buraya da böyle bir hedef yaptım. Oradayım diyorum kuşlar. Oraya alıştılar zaten. Yani buradan uçup buraya da konuyor zaten kuşlar. Bak. Burada önünden uçup önüne konuyorlar. Hani sağa sola çatıya falan atmıyorlar. Çok zorlamıyorum kuşu. Hani sağa sola hani uçsun diye çok fazla aşırı zorlamıyorum ki sağa sola da atmasın. Oraya kondu. Güzel ya. Bu şekilde devam ederse bir yakında da sökülür. Bu dişiyi de erkeği de söktüğüm zaman biraz uçururum burada. Ondan sonra diğer tarafa alırız bunları. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Yani ilerleyen zamanlarda bir de şöyle toplu uçururum kuşları. Bir de öyle gösteririm size. Desteklemek amacıyla beğenip paylaşabilirsiniz videoyu. Yorum da atabilirsiniz. Düşünceleriniz varsa onları da paylaşabilirsiniz. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın.